Hepimizin Yüzüklerin Efendisi ile Tolkien'le, Hobbit'le tanışmasının bir hikayesi, bir öyküsü var ama hiçbirimiz de anamızın karnından <laughs> Yüzüklerin Efendisi okuyarak doğmadık. Onu hayatımızın belli bir döneminde okuduk ve ondan önce okuduklarımız da vardı. Ve belki de birçoğunuz Yüzüklerin Efendisi'ni okumadan önce başka romanlara çok büyük bir sevgi besliyordunuz. İşte benim için o romanda budur arkadaşlar. Yerdeniz Büyücüsü. Ursula K. Le Guin tarafından yazılmış olan Yerdeniz Büyücüsü. Herkese selamlar. Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün sizlere çok ama çok sevdiğim bir kitap serisinden, Yerdeniz'den ve Yerdeniz Büyücüsü'nden bahsedeceğim. Yerdeniz Büyücüsü'nü ilk okuduğum sene 1994. Bundan 26 sene önce okumuşum ki bu da zaten bu kitabın birinci baskısı, 1994 baskısı, Metis Edebiyat tarafından yapılan baskı ki hala da onlar tarafından yapılıyor ve Metis biliyorsunuz Yüzüklerin Efendisi'ni de Türkçe'ye kazandıran, çok güzel bir şekilde kazandıran yayın evidir aynı zamanda. Bu da ondan birkaç sene önce çıkmış olan kitaplarıydı ki yine Çiğdem İpek Erkal tarafından, ki Yüzüklerin Efendisi de Çiğdem Hanım tarafından çevrildi. Bu da onun tarafından çevrilmiş bir roman. 22 yaşındaydım arkadaşlar bu romanı okuduğumda ve bu roman benim hayatımda okuduğum ilk fantastik romandı. Şimdi şaşırabilirsiniz ya, adam 22 yaşında, yani kitap okuma sevdamı da biliyorsunuz az çok arkamdaki kitaplardan belli oluyor ki kitaplığım düzgün olmadığı için bu onların sadece onda biri kadar var şu anda ekranda, burada arkamda gördüğünüz. Bu kadar kitap okuyan bir insan 22 yaşına kadar hiç mi fantastik roman okumamış diye düşünebilirsiniz. Haklısınız bir yandan ama bir yandan da haksızsınız. Biraz böyle geriye götürürsem sizi, 72 doğumluyum ben ve çocukluğumda işte 70'li senelerde ve 80'li senelerde geçti. Şu anda o dönemlerde nasıl bir çocukluk olduğunu 2000'li yıllarda doğan insanlar pek anlayamayabilir, anlamakta, kavramakta zorlanabilir. Yani televizyon yok. Evet, bir televizyon var ama pek bir işe yaramıyor yani. İşte günde 3-5 saat yayın yapıyor zaten, sana göre de pek bir şey yok televizyonda. Elektronik zaten yok. İşte bilgisayarım bile ilk bana gelişi, ilk bilgisayara sahip oluşum 13-14 yaşlarıma denk gelir. Yani çok uzun bir zaman benim hayatımda sadece kitaplar ve çizgi romanlar ama daha çok da kitaplar vardı. Tabii ki her çocuk gibi Dışarıda top koşturduğumuz, arkadaşlarımızla çeşit çeşit manyaklıklar yaptığımız da oluyordu ama benim hayatımı daha çok kitaplar dolduruyordu ve o esnada da Türkiye'de herhangi bir fantastik kurgu eseri Türkçe'ye çevrilmiyordu. Benim ilgilendiğim konulardaki düşünün yani 8 yaşındaki bir çocuk da iki şehrin hikayesini mi okusun ya Dostoyevski mi okusun? Elbette ki ne okuyordum ben de bilim kurgu tarzı kitaplar okuyordum ve bilim kurgu da bayağı çok çevirisi yapılıyordu. 80'li yıllar ve 90'lı yıllarda bilim kurgunun hemen hemen bütün klasikleri, dünyadaki önemli eserlerin hemen hemen hepsi o anda, o esnada, o yıllarda Türkçe'ye çevrilmişti ve ben de hayatımı bilim kurgu okuyarak aslında geçiriyordum. Okul vardı, okulun dışında dersler vardı. Derslerden arta kalan zamanlarda da çoğunlukla bilim kurgu okurdum. Ama bu sadece Türkiye'ye özel bir durum da değildi. Niye sadece Türkiye'de bilim kurgu basılıyordu? Aslında dünya da aynı şekildeydi. Çünkü Tolkien Yüzüklerin Efendisi'ni bastıktan sonra bir anda çığ gibi fantastik kurgu şahlandı. Her yer fantastik kurgu doldu. Herkes fantastik yazmaya başladı diye bir durum olmadı arkadaşlar. Bu o kadar ağır bir şekilde gelişti. İşte Yerdeniz Büyücüsü de aslında Tolkien sonraki dönemin ilk örneklerinden bir tanesi. 1968'de yazıldı bu kitap. Düşünün, arada işte yaklaşık bir 14 sene gibi bir süre var. Onca zaman geçtikten sonra ancak Tolkien'den etkilenen insanlar kendi dünyalarını yapmaya başladılar. Yerdeniz Büyücüsü gibi başka aklıma Şannara'nın Kılıcı geliyor mesela ki o bir 10 sene sonra gerçekleşti. 77 yılında yazıldı. Yine 77 yılında yazılan Thomas Covenant serisi vardır ki keşke Türkçe'ye çevrilse. Bir ara çevrildi ama daha sonradan gerisi gelmedi. Keşke mesela İthaki'ye ben buradan sesleneyim, çevirirse çok güzel olur Thomas Covenant serisinde. O da 77 yılında basılmaya başlandı. Yani bakın neredeyse 25 sene sonra, hatta 30 sene sonra Tolkien'den etkilenen yazarlar yavaş yavaş kendi ürünlerini vermeye başlamışlar. Bütün dünyada durum böyle olunca elbette ki Türkiye'de de çok da farklı <laughs> olamazdı. Çünkü yurt dışından gelenler çevriliyordu zaten. Dünyada zaten fantastik kurgu çok geç açıldığı için o dönemde, benim çocukluğumu geçirdiğim dönemde ağırlıklı olarak bilim kurgu okuyordum ben de. O yüzden işte fantastik kurguyla tanışmam o kadar geç yıllara, ta 22 yaşıma denk geldi. Şimdi düşünün, henüz daha Hobbit'i okumamışım, Yüzüklerin Efendisi'ni okumamışım ama bilim kurgu külliyatını yalamış yutmuşum. Öyle bir adam var. Aynı zamanda Korku da çok basılıyordu. Korku, bilim kurgu külliyatını yalamış yutmuşum. Bütün önemli eserlerini okumuşum. Sonra 94 yılında karşıma bu çıkıyor. O kadar değişik ki, o kadar değişik gelmişti ki bana. İçinde büyüler var, büyücüler var, kocaman bir dünya var ve o dünyanın arkasında da birçok hikaye olduğunu hissediyorsun. Bir sürü yer isimleri, olaylar var, insanlar var, eskiden olmuş bir takım efsaneler var vesaire vesaire. Gerçekten büyülenmiştim. Yani böyle bir kitap nasıl olabilir ya diye düşünüyordum bu kitabı okurken. Ardından hemen kısa bir zaman sonra Metis burada çok hızlı çalıştı. 94 yılı, bir sene sonra 95 yılında Atuan Mezarları serinin ikinci kitabı çıktı. Aynı sene hiç rastlamadığımız bir durum şu anda. Bu kadar hızlı çıkması çok nadir rastlarız. Yine aynı sene üçlemede En Uzak Sahil ile bitmişti ki sonradan Ursula Le Guin bunu devam ettirdi ama ilk asıl önemli olan 3 kitap bir sene içerisinde, bir, bir buçuk sene içerisinde Türkçe'ye hemen basıldı, devam etti ve ben bunları ardı ardına okudum. Bu 3 kitabı okuduktan yaklaşık sanıyorum 1 ya da 2 sene sonra ilk kez Hobbit'i okudum. Onu okuyana kadar Hobbit'i okuduğumda aslında ikisi eş değerdeydi artık benim gözümde. Hobbit de çok hoşuma gitmişti. Tabii buna bayılmış bir insan olarak. Ondan bir sene sonra da Yüzüklerin Efendisi'ni okuyana kadar bu üçleme benim hayatımda okuduğum en iyi seri olarak benim hayatıma girmişti. Sonra tabii ki çok daha güzel bir isme yerini kaybetti Yüzüklerin Efendisi'ne ama hala bu kitapların yeri bende çok farklıdır. Peki yani anlat Murat diyeceksiniz şimdi, seni bu kadar etkileyen, bu kadar kendini sevdiren romanda ne var? Ne anlatıyor? Nedir yani bu romanların, bu serinin ilginç kısmı ya da senin sevdiğin kısmı? Earthsea yani Yerdeniz adı verilen bir dünyada geçiyor arkadaşlar. Bu dünya kıtalardan daha çok böyle ufak ufak adaların bir araya gelmesinden oluşmuş bir dünya. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi bu dünyanın içerisinde büyünün olması. Elbette Tolkien'in yazdığı Orta Dünya'da da büyü var ama büyü bildiğiniz üzere Orta Dünya'da biraz tartışmalı bir konudur. Biraz böyle ucu bucağı belli olmayan, sınırları çok anlaşılmayan, neler yapılıp yapılacağı pek de belli olmayan bir şeydir büyü. Ama Yerdeniz'de büyü gerçekten elle tutulabilir. Hatta sınıflandırılmış bir olay olarak çıkıyor karşımıza. En büyük aralarındaki farklardan bir tanesi de budur. Bu taraftan bu taraftan çok ışık geliyordu. Gittim camın jaluzilerini kapadım. O yüzden video biraz daha karanlıklaşmış olabilir. Şimdi romanda bu adalar içerisinde Gont adlı çok da önemi olmayan bir adada doğan ve daha sonra bütün Yerdeniz'in en kudretli büyücüsü olacak olan Çevik Atmaca'nın hikayesi anlatılıyor. Gerçek ismi şimdi söylüyorum size ama sakın kimseye söylemeyin. Ged olan bu büyücünün aslında hikayesini okuyoruz 3 kitap boyunca. Yazar Ursula K. Le Guin, Tolkien hayranı olduğunu hiçbir zaman saklamaz. Bunu aslında tam tersine göğsünü gere gere hep söyler. Hatta Tolkien hakkında da birçok makalesi vardır. Çok sevdiğini söyler ve Yüzüklerin Efendisi'nden de etkilendiğini de yine dediğim gibi hayranlıkla söylemekten çekinmez. Ama kendisinden etkilenen daha sonra gelecek olan yazarlar da vardır. O yazarlar acaba bunu göğsünü gererek söylüyor mu? Onu da bilemiyorum. Bilenler neden bahsettiğimi anlayınca daha sonra biliyorlarsa yorumlara yazar. Gont Adası'nda doğan bu çocuk Çevik Atmaca'nın içerisinde bir büyü kudreti olduğu anlaşılınca ve o ada ona dar gelince onu başka bir adaya gönderirler. Rock Adası adlı bir yerdir burası ve buranın en büyük özelliği, aslında tek özelliği içerisinde bir büyücülük okulu olmasıdır. Aa, bak sen şu işe, büyücülük okulu, çocukların gittiği bir büyücülük okulu. Kimin aklına gelir böylesi, değil mi? Gerçekten de Ursula K. Le Guin, Tolkien'in yazdığı romanlardaki o tanımsız büyüyü almış, onu büyücülük okulunda okunacak şekle getirmiş, hatta ve hatta pek çok sınıfa ayırarak büyüyü kategorize etmiştir. Büyücülük okuluna gelen çocuklar 8 farklı sınıfta büyücülük öğrenirler. İşte içerisinde göz bağlama, illüzyon, değişim, çağırma gibi böyle pek çok farklı farklı büyücülük çeşidini öğreten 8 farklı sınıf vardır. Her sınıfında tabii başında bayağı oturaklı bir büyücü vardır. Hatta okulun baş büyücüsü de yaşlı, bilge, bütün çocuklara, özellikle de çevik atmacaya çok iyi davranan bir adamdır. Kimin aklına gelir değil mi böyle şeyler? İşte gelmiş Ursula'nın aklına. Ve hatta daha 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 öteye gidersek mesela bu büyücülük okulunun içerisinde Varlık Korusu diye bir koru vardır. O koruda bir büyücü daha vardır. O da farklı dersler vermektedir ve çömezler o koruya girememektedir. Ancak derslerinde başarılı olup bir üst sınıfa geçtiklerinde girebilirler. Ve hatta ve hatta büyücülük okulunun içerisinde kocaman bir salon vardır ve bu salonun özelliği nedir biliyor musunuz? İçerisine ne kadar çok insan girerse girsin, ne kadar çok insan, çocuk, öğretmen fark etmez sıraya oturursa otursun, mutlaka her gelenin kendisine bir yer bulduğu büyülü bir mekandır. Ve bu mekanda şölen zamanı bütün çocuklar, öğretmenler toplanır. Bir yandan gırgır şamata şölen havasında çocuklar da birbirlerine büyücülük hünerlerini gösterirler.
Ya gerçekten şaşıyorum ya. Kimin aklına gelir böyle şeyler? İşte yazar olmak böyle bir şey demek ki. Bakın arkadaşlar, bütün bunlar 68 <laughs> yılında yazılan bu kitaptan alındı. 90'ların sonunda yazılan Harry Potter'dan değil. Yani tabii burada hafifçe böyle bir gülümseyerek söylüyorum bunları. Sanmayın ki tabii ki de Harry Potter'la dalga geçiyorum ya da Harry Potter'a bir laf ediyorum. Kesinlikle öyle bir amacım yok. Ama aslında Harry Potter'ın dayanmış olduğu o şeylerin hepsinin kökeni işte Yerdeniz Büyücüsü'nde ta 68 yılında yazılmış bir yandan. Yazarlık sıfırdan tamamen sana ait bir şey yapmak da olabilir ama bir yandan da senden önceki yazarlardan etkilenmek, onların ortaya çıkardığı şeyleri değiştirerek devam ettirmek de olabilir. İkisinde de hiçbir sorun yok. Bana sorarsanız yazarlık bayrak yarışı gibi bir şey. Kendinden önce yazılanlardan bayrağı alırsın, daha sonra da koşabilirsen daha ileriye koşarsın. O yüzden de yani Rowling'e ne bir şey söylüyorum ne de Harry Potter'a bir şey söylüyorum ama Harry Potter'ın bu kadar ünlü olduğu bir dünyada onun dayanmış olduğu Yerdeniz büyücüsünün de daha fazla değer görmesini istiyorum. Fakat dedim ya, aslında bu üç romanın da konusu bir çocuğun büyüyerek çok kudretli bir büyücü haline gelmesi. O yüzden de tabii ki o okulda bu büyücünün hayatında Harry Potter serisinde işte kaç kitapsa o kadar kitap süren kadar yer kaplamıyor. Burada bu büyücülük okulu kısmı çok daha kısa sürüyor ama daha sonra işte Harry Potter'da göreceğimiz belki de pek çok şeyin de temelini atıyor. Sonra işte o şamatalı toplantılardan, şamatalı eğlencelerden bir tanesinde çevik atmaca. Biraz tabii ki böyle yerlerde çocuklar hem dost hem düşman kazanır. Bir düşmanıyla girdiği bir iddia sonucunda bir gölgeyi serbest bırakır ve ondan sonra işte bu kitabın devamında da Çevik Atmaca'nın o gölgeyle olan mücadelesini, dünyanın dört bir yanına yayılmış olan mücadelesini okuruz. Bunlar zaten hemen kitabın başında hemen hemen olduğu için çok da spoiler olmayacağını düşünüyorum. Çok inşallah zevkinizi bölmemişimdir ama bunu söylemeden de çok ne hakkında olduğunu söyleyemezdim. Yerdeniz dünyasının en önemli özelliklerinden bir tanesi de isimlerdir. Çevik Atmaca gerçek ismi olan Gedi, ki size demin güvenerek söyledim bu ismi, siz başkalarına söylemeyin. Sadece sevdiği birkaç kişi bilmektedir. Çünkü büyü yapmanın temelinde bu seride, bu dünyada nesnelerin gerçek isimleri yatar. Mesela bir taşla ilgili bir büyücü bir büyü yapmak isterse onun o taşı herkesin bildiği ismi taş olarak değil de onun kadim ismini, gerçek ismi olan Tolk'u düşünerek yapar.
Eğer onu bilmezse taşla ilgili de bir büyü yapamaz ve bu dünyadaki her şeyin ama her şeyin kendine ait bir ismi vardır. Büyü yapmak için o ismi bilmeniz gerekir. İşte canlı varlıklar için de aynı şeyler geçerli olduğu için bu dünyadaki insanlar kendilerine verilen gerçek ismi neredeyse kimseye söylemezler. Çok güvendikleri insanlar dışında gizli tutarlar. Çünkü o isim öğrenilirse eğer bir büyücü onlar hakkında istediği her şeyi yapabilir. Enteresan, çünkü bu isim konusu yine Yerdeniz'de çıkmış bir şey değil. Bu isimlerin güçlü olma özelliği zaten pek çok eserde de görüyoruz. Hatta Tolkien'de de vardır bu. Gandalf bazı durumlarda bazı isimleri işte burada o ismi ağzımıza almayalım der. Ondan sonra Mordor lisanında konuşmaktan çekinir, konuşmamaya çalışır. İşte ondaki gibi bir durum, sözcüklerin kuvveti, isimlerin kuvveti, dilin kuvveti Yerdeniz üçlemesinde çok önemli bir yer kaplar. Tabii yine aklınıza bir şey gelebilir, ismi lazım olmayan gibi. Bir şey demiyorum ben artık. Çünkü bu dediğim gibi bu olay sadece Harry Potter'da değil, aynı zamanda benim çok sevdiğim mesela Zaman Çarkı'nda da o Dark One denilen varlığın gerçek ismini kimse söylemez. Söylerlerse onun dikkatini çektiklerini düşünürler. Yani aslında bu isim olayı, ismin kuvveti, sözcüklerin kuvveti olayı hemen hemen çoğu fantastik romanda karşımıza çıkıyor. Evet, Ursula K. Le Guin Yerdeniz üçlemesini daha sonra devam ettirdi uzunca bir müddet. Üçlemeden sonra bunu önce 5'e çıkardı. Sonra da yanlış hatırlamıyorsam 7'ye çıkardı. Çok emin değilim onda ama çünkü ben 5'ten sonrasını artık biraz kaçırdım. Çünkü benim için önemli olan ilk 3 kitap. 5'e kadar da uzatılabilir bu ama ilk 3 kitabın yeri bende tamamen ayrıdır. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Yerdeniz Büyücüsü, Atuan Mezarları ve En Uzak Sahil hala basılıyor. Metis basmaya devam ediyor. Çok naiftir. Yani çok daha dünyası size Tolkien'den sonra basit gelebilir. Ama gerçekten de insanın içini ısıtan, sizin çok seveceğiniz bir üçleme olacaktır diye umut ediyorum. Çünkü benim için dediğim gibi yeri çok özeldir. Evet, biraz da böyle hafif duygusal bir video olmuş olabilir arkadaşlar bu. Çünkü gerçekten çok seviyorum bu üçlemeyi. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Güzel gidiyor bence kitapları anlattığım bu seri. Şaka maka dördüncüsünü yaptık galiba bu hafta. Belki de bu seriye de bir isim vermenin de zamanı gelmiştir. Çünkü sizle paylaşacağım daha pek çok roman var. Mesela aslında Yerdeniz üçlemesinden önce ben şunu sizlerle paylaşmak istiyordum. Yerdeniz'i soktum araya. Bir dahaki seferde belki bunu paylaşırım ve daha da sizlerle konuşacağım onlarca, belki yüzlerce kitap var. Eğer beğendiyseniz bu videoyu lütfen siz de yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın, like atın, ne yapabiliyorsanız. Daha da ileride destek vereyim diyenler için de Patreon'da bir Orta Dünya sayfası var. Onu da hatırlatayım. Evet, Cuma günü tekrar görüşeceğiz. Görüşmek üzere.